Doğu Karadeniz bölgesinin köklü medeniyetlere ev sahipliği yapmış topraklarında Hırçın Karadeniz'e komşu Giresun şehrinin sahil ilçesi Dereli'deyiz. Dereli merkezden çıktık yola, amacımız Tepeköy köyüne varmak. Tepeköy köyü Giresun iline yetmiş dört kilometre, Dereli ilçesine kırk üç kilometre uzaklıkta. Çeşit çeşit ağaçla kaplı toprak. Tepeköy köyü eğimli bir arazide kurulu. Karadeniz'in kaderi bu. Karadeniz'de, tepelerde, yükseklerde inşa edilir yaşamlar. Bakınca nefesimiz kesiliyor. Yer yer eski köy evleri arasında sıvasız evler çekiyor dikkatimizi. Yeni yapılaşmalar var demek ki. Sis aheste aheste dans ediyor bu kadim toprakların gizemine gizem katarak. Sis ne çok yakışandır Karadeniz'e. Bu bir tül misali havada salınan beyaz tabakanın açıldığı yerlerde yeşil tüm güzel tonlarıyla gösteriyor kendisini. Sis dağların yavuklusudur buralarda. Sisle dağ hep yan yana, el ele, gönül gönüledir. Dağın dağla kavuştuğu noktalarda derin vadiler oluşmuş.
Tepeköy'de tüm güzelliklerine rağmen göç vermiş büyük şehirlere. Aileler büyüyüp topraklar yetmeyince hayatı idame ettirecek işler bulmak umuduyla göçülmüş buralardan. İstanbul Boğazı'nın incisi Beykoz ilçesi de Tepeköylülerin ikametgahlarından biri olmuş. Bu yeşil mavi ilçeye göçenler ata ocaklarıyla bağlarını koparmamak, köylerinden ellerini çekmemek için kurdukları yöre derneğinin çatısı altında hep bir araya gelmişler her vesileyle. İşte biz bugün onların gözü kulağı olacağız, gezeceğiz köyü. Köyün adının nereden geldiği konusuna gelince, öğrendiğimize göre yüksek bir tepede kurulmuş olması dolayısıyla Tepeköy adını almış köy. Halk arasında Depeköy olarak da telaffuz ediliyor. Uzaktan görünüyor karşıdaki toprak yoldan gelen geçen. Belki de dört gözle bekleniyor sevilen. Ha geldi, ha gelecek. Çoluk, çocuk, torun, torba, yaren, dost. Köyün iki dönemdir muhtarlığını yapmakta olan Seyfi Kırkaya'dan Tepeköy hakkında bilgi alacağız.
Köyümün üç mahallesi var. Merkez ile iki mahalle, bir merkez, üç. Nüfusu şu an iki yüz on beş civarında nüfusu var. iki bin beş yılında Kızıltaş Köyü'nden ayrılma burası. O günden beri işte dört dönemdir muhtarlık yapılıyor bu köyde. Camimiz, bir tane camimiz var köyümüzde. Caminin ismi Tepeköy Köyü Camii olarak geçiyor. Önceden, bundan önce daha eski camimiz vardı. Bayağı ilerli yıllara dayanan o cami yıkıldı, bunu yeniden yaptık. Buranın geçim kaynağı eskiden ormancılık, orman işi falan çok yapılırmış ama genellikle hayvancılık şu an. Hayvancılıkta başka da bir geçim kaynağı yok. Köyün kuruluşu çok eskiye dayanıyor. Aşağı yukarı dört yüz elli beş yüz senelik yerleşim yeri burası köy. Burada meyve olarak, tahıl olaraktan genellikle işte patates, fasulye, daha önceleri tuğla ekilirdi ama şu an o kalktı, arpa, buğday onları ekmiyorlar. İşte ihtiyaçlı kadar herkes patates, fasulye gibi şeyler ekiyor. Mısır, aşağılarda genellikle mısır olur bizim alt kısımlarda. Okulumuz vardı. Bu taşıma sistemi çıktıktan sonra okullar e, komple toplandı biliyorsunuz servisle. E, Ondan beri okul yok. Değirmenimiz var aşağıda, iki tane değirmenimiz var burada. Hatta yaşlı bir amcamızın burada git öldü. Şerif Değirmeni diye bir değirmenimiz var.
Tepeköy'de çocuk olmak da ayrı bir keyif. Doğayla iç içe, koyun koyuna, kuş sesleri arasında, tertemiz bir havada ve trafik korkusu olmadan özgürce bisiklete binebilmek bir nimet. Eski bir köy evine daha yakından bakalım. Mis gibi Giresun yemeklerinin pişirildiği bir köy fırını. Bir teyzemiz iki elinde birer değnek köyünün yollarını arşınlıyor yavaş yavaş. Bir zamanlar daha genç olduğu dönemlerde nasıl da hızlı adımlarla yol alırdı buralarda. Neler gördü geçirdi bu yol. Kimler bastı geçti bu yollara. Ne çok insan yetti ve ne çok yeni insan girdi hayatlara. Ah zaman, ah zaman. Toprak bereketlidir Karadeniz'de ama Karadeniz insanı da çalışkandır. Kafaya koydu mu bir işi muhakkak getirir sonunu. Hele kadını. Bu eğimli toprakları eker biçer. Sırtında taşır hem evini hem de toprağının nimetini. Bakın boy boy mısırlar ve karalahanalar. Karalahanaya pancar deniyor buralarda. Fasulyeler nasıl da sarılmış sırıklarına. Olsunlar da bu yörede çok sevilen fasulye diblesi olarak gelsinler sofralara. Ya da fasulye kavurması. Hmm. Köylü kendi ihtiyacını karşılayacak kadar ekmiş toprağını. Bu ev sanki saklambaç oynuyor ağaçların arasında. Ahşap haliyle ne kadar da uyumlu doğayla. Sessizlikle baş başa kalıp kendini dinlemek isteyenler için ideal bir yer burası.
Bir aile kurmuş masasını, bir arada olmanın huzurunu yaşıyor şu görülesi dağlara karşı. Bol olsun keyfiniz. Eski bir köy evi daha. Bacasının tüttüğünü görmek güzel. Çocuklar oynuyor armut ağacının altında kurulu salıncakta. Unutulmayan anılar olarak kazınacak bu anlar onların taze hafızalarına. Ve yarın bir gün çok uzaklara da gitseler hep hatırlayacaklar köylerini burunlarının direkleri sızlayarak. Mehmet Kırkaya amcamız seksen sekiz yaşında. Köyde doğup büyümüş. Anlatacakları çok kıymetli bizim için. Bakalım neler öğreneceğiz ondan.
Bu köyde büyüdüm. Küçüklüğümde ne mal koyun yapıyorduk. Rahmetli babamızın yanında. Kazma, kaz, öküz sür. Bu reçberlik yapıyorduk. Başka yokmuş. Hava şartları iki metre, bir buçuk metre kar yağıyordu buraya. E, hayat şartları iyiydi. Şimdi kötü demeyelim. Yine iyiydi. Toplum vardı. Ya ekin ekiyorduk. Reçberliğimiz vardı. Buğda vardı. Şey, mısır vardı. Patates oluyordu, böce oluyordu, kabak oluyordu. İşte onlarla vakit iyiydi. Ayakkabı yoktu. Yoktu. Çarık. Çarık giyiyorduk. Çarığı da bulamıyorduk. Ayaklarımız yanıyordu. Kan oluyordu. Bilmem neler işte öyle vakit geçiyordu. Eski düğünlerde kemençe vardı, zurna vardı, kınata vardı, bunlar vardı. Başka bir şey yoktu. Buradan yaylaya giderdik, atı, at olan ata biner giderdi. Ama at olmayan da yürüyerek giderdi. Bende sekiz tane çocuk var. Hepsi sağda solda, burada da yok şimdi. Kimi İstanbul'da, kimi Giresun'da, kimi bilmem Almanya'da, kimi şurada, kimi burada.
Köyün camisine geldik. Tepeköy Köyü Camisi'nin minaresi gövdesinden ayrı. Minarenin alt kısmına şadırvan inşa edilmiş. Caminin geniş avlusu sanki bir seyir terası. Manzara o kadar güzel ki. Köylünün namaz sonrası yürüyüş yapması için harika bir yer. Buyurun caminin içine de girelim. Oldukça ferah görünüyor. İçeride çini desenli taş hakimiyeti var. Kadınlar mahfiline de çıkalım.
Ölüm hak. Varılacak son menzil. Varışların en hakikisi. Köy mezarlığındayız. Ölmüşlerimize dua ederek ayrılıyoruz mezarlıktan. Şerifler Değirmeni köyün iki değirmeninden biri. Taştan inşa edilmiş haliyle şu güzel yeşilin arasına nasıl da yakışmış. Değirmen taşı hazır ve nazır bekliyor görev için. Aile boyu yürüyüşe çıkanlar görüyoruz. Merhaba, keyifli gezmeleriniz olsun. Bu eski köy evi son nefesini vermeden önce hayata döndürülüyor çok şükür. Nasıl da sevindiriyor bu bizi. Eski evler yaşatılmalılar. Onları torunlar da görebilmeli. Köyde son olarak bize kendisini köyün çocuğuyum şeklinde tanıtan Ahmet Şahin'le sohbet edeceğiz. Onun çocukluğu nasıl geçmiş buralarda, anılarını dinleyelim bakalım.
bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu bu köyün çocuğu Ahmet Şahin. Bu köyde doğdum, bu köyde de büyüdüm ama on sekiz yirmili yaşlarında buradan gurbete çıkmam icap etti. Gurbet göründü. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki bizim bu köye açılan bir okul, biz de o okula gittiğimizde ben üçüncü sınıf olarak bu okula geldim. üçüncü sınıfta şu anki diyelim ki bir lise mezunu kadara bir öğretim oluyordu o zamanki okulda. Şimdiki lise mezunları o günkü öğrenim durumundaki çocukların cevabını bile veremiyor. Ben bunu bizzat ispatla ediyorum. E, sabahları herkesin elinde birer tane odun. E, kışın karın içerisinde o odunları da okula götürmeye çalışırdık. Her bir çocuğun elinde diyelim ki günde yüz çocuk gitti. E, en az doksan tane odun giderdi. Odun parçası giderdi okula. O şekilde de ısınıyorduk. O zamanlarda çok keyifliydi ve televizyon ortamı zaten yoktu. Herkes doğal oyunlar oynardı.
Ee, işte dediğimiz elbel oyunlarını çok ateşi mateş oyunu oynardık. Onlar çok önde giderdi. Ee, bizim doğal oyunlarımız da bunlardı. Ee, okul tatillerinde hayvanlar oluyordu. İşte koyun, inek, geçi, at. İşte bunları e, gün boyu okula gitmediğim zamanlarda e, dağa otlatmaya giderdik. O şekilde de akşam evimize geri dönerdik. Okul dağıldığında Mayıs on beşlerde okul dağılıyordu. Biz şimdi o zaman bir yayla sezonu başlıyordu. Ee, tabii büyüklerimiz, babalarımız, annelerimiz, işte amca, dayı atlara, eşeklere, katırlara yüklerimizi yüklerdik. Dastarlara sarılı. Hani bu şekil, hani bizim buranın yöresinde bir dastar olayı vardı. Onlara yorganı, işte yüklerimizi sarardık. İşte böyle gösterebilirim şu Baybağın yaylasına. Üç aylığına oraya taşınırdık. Orada üç ay yayla tatili veya hayvanları otlatırdık. Ondan sonra da üç ay sonra buranın otu, işte harmanlar olurdu, ziraat olurdu, tarım olan ekini, işte ben bu dilden konuşayım köyümün, buğdaylar, arpa, yulaf, ot, bunlar toplanırdı. Bunlar bu köyde toplandıktan sonra yayladan geri dönüş başlardı.
Tepeköy'e akşam çöküyor. Göğün kararmaya başladı yüzü. Biz şimdi yollara düşelim. Geldiğimiz o güzel güzergahtan bu sefer Beykoz'a varmak için geçelim. Hoşça kal Giresun, hoşça kal Dereli, hoşça kal Tepeköy köyü. Hep yeşil kal böyle olur mu?